Selamlar sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Umarım her şey çok yolundadır. Yeni bir yıla ve hatta yeni bir aya artık giriş yapıyoruz, yaptık diyebiliriz. Bu ay e, neler olacak onları konuşacağız ama sizler için ana tema birazcık daha aile düzeni, kariyer hedefleri ve yaşam kalitenizi iyileştirmeye yönelik bazı adımlar olacak. Daha çok bunların üzerinde odaklanacaksınız gibi görünüyor. Öncelikle Ocak ayının ilk yarısı aile içi konular, belki yaşam alanınıza odaklanacağınız bir dönem olacak gibi duruyor. Evle alakalı düzenlemeler yapabilirsiniz. Daha geçmişten gelen bazı meseleleri çözmek isteyebilirsiniz böyle ailenizle beraber ve evinde aslında yapacağın küçük değişikliklerle beraber ruhuna da bir ferahlık getireceksin. Aile büyüklerinle, yakınlarınla ilgili bazı konuşmalar gündeme gelebilir. Daha böyle anlayışlı, biraz da çözüm odaklı bir tutum sergileyerek buradaki ilişkileri daha böyle iyileştirmeye yönelik adımlar atacaksın gibi görünüyor. Bunun yanı sıra taşınma, dekorasyon, belki biraz yaşam alanını yeniden düzenlemek de enerjini tazeleyecek, tazelemeni sağlayacak süreçler olacak. Böyle yeni bir yer, yeni bir yere odaklanmak, yeni bir bakış açısı, evini, birazcık böyle hayatını düzenine sokmak hayatına da huzuru beraberinde getirecek diyebiliriz. Bu ay iş hayatında bazı gecikmeler ve tıkanıklar yaşayabilirsin. Özellikle hedeflerine ulaşmak için planlarını bir gözden geçirmen gereken bir süreç olacak. Uzun vadede daha sağlam adımlar atmanı sağlayacak ama ufak tefek tıkanıklıklar da seni bekliyor diyebiliriz. Kariyer hayatında üstlerinle alakalı, belki daha böyle başkalarıyla diyalogda olduğun konularla alakalı iletişimde sıkıntılar çıkabilir. Daha fazla çaba göstermen gerekebilir. Eski proje, eski bir iş konusu yeniden gündeme gelebilir. Belki bunu birazcık fırsata çevirebilirsin. Bu alanlarda biraz daha gündemlerin olabilir ama gecikmeler seni yıldırmasın. Çünkü bu ay plan yaparak ve eksiklerini tamamlayarak ilerleme süreci olarak bakabilirsin buralara. Daha böyle sağlık konusunda kendine daha fazla dikkat etmen gereken bir süreç. Kendine birazcık özen göstermen gereken bir ay olacak. Hem fiziksel hem de zihinsel sağlığını iyileştirilecek alışkanlıklar geliştirme zamanı olacak. Hem yeni yıl hem yeni ay hem bir yeni ayla giriş yaptık. Belki Ocak ayının ilk günlerinde artık hayatına yeni rutinler katmak, yeni bir sağlık düzeni, yeni bir fiziksel egzersiz düzeni oluşturmak için aslında güzel bir zaman. İş yoğunluğun artabilir ama bunlar artsa bile kendini ihmal etmemelisin. Özellikle iş ve ev hayatındaki sorumlulukların arasında sıkışmış hissediyorsan küçük molalar vererek böyle enerjini dengelemeye çalışmalısın. Ama dediğim gibi bu ay düzenli beslenme, uyku ve egzersiz konularında ekstra disiplinli olman ve kendine bu alanlarda birazcık planlar yapman çok çok iyi olur. Kendine özen göstermek sana iyi gelecek bu ay. Ocağın ikinci yarısı itibariyle artık böyle kendini daha enerjik ve yaratıcı hissedeceğin bir sürece giriş yapıyorsun. Hobilerine zaman ayırabilirsin. Hayatına böyle keyif katacak güzel fırsatlar yakalayabilirsin. Sanatsal projeler, eğlenceli etkinlikler, belki çocuklarla alakalı konular gündeme gelebilir. İçindeki o sanatçı ruhu dışarıya çıkarmanı sağlayacak şeyler sana aslında böyle güzel bir yaratıcı enerjiyi de beraberinde getirebilir. Aşk hayatında da keyifli gelişmeler olabilir bunun yanı sıra. Bekar teraziler için yeni bir tanışma gündeme gelebilir. Sosyal çevrende ufak tefek gerilimler olabilir. Özellikle grup projelerinde, arkadaşla ilişkilerinde biraz daha sınır çizmen gereken, biraz daha buraları netleştirmen gereken bir ay olacak. Herkese yetişmeye çalışmak, herkesin her dediğine uyumlu olmaya çalışmak seni yorabilir bu ay ekstra. O yüzden güvendiğin kişilerle vakit geçirebilirsin. Enerjini daha böyle vermek istediğin insanlara odaklayabilirsin. Sosyal çevren üzerinden karşına fırsatlar çıkabilir. Belki buraları biraz daha değerlendirebilirsin. Hayatında daha samimi dostluklara yer açtın ve enerjini biraz korumayı öğrendiğinde bir süreç olacak. Çünkü sana da o enerjinin sana akmasına da ihtiyaç var. Daha böyle yaratıcı alanlara o enerjini kullanmak çok çok daha iyi olur. Aslında Ocak ayı senin için böyle aile ve ev hayatında düzen kurarak huzur bulduğun bir ay olacak. Kariyer hedeflerini bir yeniden gözden geçireceksin. Birazcık oralarda eksikleri tamamlamaya odaklanacaksın. Sağlığına da dikkat ederek enerjini dengede tuttuğun bir ay olacak. Buralarda yeni bir rutine, yeni bir spor, yeni bir beslenme rutinine başlayabilirsin. Ve hobilerine, yaratıcı projelerine yönelerek de o enerjini daha böyle dengeli ve daha e, seni de tatmin edecek bir seviyede tutabilirsin. Bunun yanı sıra da sosyal çevrende birazcık daha sınırları belirlemen gereken bir ay olacak. Hayatını aslında birazcık hani daha sadeleştirerek içsel huzuru bulduğun ve belki de enerjini yeniden yapılandırdığın bir ay olacak Ocak ayı senin için. Aslında Ocak ayının genel teması bu şekilde. Zaten işte yeni ay, dolunay ya da önemli açılarında haftalıklarda konuşuyoruz ya da ekstra videolar yapıyoruz, oralarda konuşuyoruz. Onları yine oralarda konuşmaya devam edeceğiz ama genel olarak senin için ana temaları bu şekilde olacak. Şimdi size yaklaşık beş dakikalık sessiz bir alan açıyorum. Kendinize yaklaşık bu beş dakikalık zamanı vererek Ocak ayı niyetinizi belirleyin lütfen. Çünkü niyet çok güçlü bir şey ve niyetinizi belirlediğiniz zaman Ocak ayında neler istiyorsunuz? Bunları böyle zihninizde canlandırdığınız zaman nasıl gerçekleştiğini göreceksiniz. Şimdi bu beş dakikalık zaman içerisinde lütfen Ocak ayında nasıl bir sen istiyorsun? Neleri başarmak istiyorsun? Ocak ayı hedeflerin neler? Bunları hem zihninde hem de niyetlerinle beraber canlandırmaya çalış. Çok şahane ve tüm niyetlerinin gerçekleştiği bir Ocak ayı olsun.